Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün babamı trolleyeceğim. Haydi arkadaşlar. Akıllı çay bardağına girdim arkadaşlar. Şimdi şu şeyi almam gerek, kameraya. Şuna da alayım ya. Ha, şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ilk önce yapacağımız şey şu. Babamı trollemek için şu kumanda şeyine izin veriyor mu bakalım video için. Ha baba, izin veriyor musun?
Ne oğlum?
Video, seni trolleme videosu için şu kumanda şakasına izin veriyor musun?
Hayır, vermiyorum.
O zaman arkadaşlar yapacak bir şey yok. O trolü yapmayacağız. O trolü başka zaman yaparız. Şimdi babama hangi trolü yapsam, her zamanki yaptığım troll. Durun arkadaşlar, ben şimdi geliyorum. Orada havalar sıcak mı?
Hayır.
Sana demiyorum baba. Videodakilere diyorum. Spiderman. Merhaba, ben Giray'ın dostuyum. Arkadaşlar bugün babama bu trolü yapacağım. Başlayalım. Dur, kamerayı birazcık daha büyütebilseydim güzel olur.
Anam! O neydi lan? O ne biçim bir şeydi öyle?
Ben Spiderman canavar.
Yapma. Yapma.
Video çekiyoruz baba.
Hayır, vurma bana, yapma. Acıyor, yapma. Ya yapma.
Video çek.
Video çekiyor, ağzıma tükürdüm. Yeter.
Arkadaşlar ya. Bu troll başarılı oldu ama babam en sonunda yeter dedi. Dur en sonuncuyu da yapayım.
Yeter.
Elim kıpkırmızı oldu baba.
Evet, kızarttım.
Şimdi arkadaşlar ikinci trollüme geçeyim.
Gel. Yapma lan.
Oyda.
Giraycığım yapma.
<laughs> Ama video çekiyoruz. Troll videosu. <laughs> Babam hiçbir şey anlamadı. En sonuncu trollümüze geçelim. <laughs> En sonuncu troll muhteşem. Arkadaşlar nereye gittim ben? Bir an ekranda kendimi göremedim. Şimdi arkadaşlar şuradan söylüyorum. En sonuncu videomuz babamı ayağını gıdıklamak ve kıcını gıdıklamak. Neyse ya, gıcı dedi, boş verin. Orayı her istediğim zaman değil.
Lan. Giraycığım yapma.
Sen artık buradan niye gıdıklanmıyorsun?
Kış kış kış. Kış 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 kış.
Ah ya arkadaşlar, trollediğimiz kaşımak çıktı.
Satıcının bilgisi yok. Trendyol'un evinizin numarası yok satıcının diyor. Satıcı şimdi soru sor bölüm var, oradan yazdı. Cevap verirse görürse.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Ya bunlar kaybetti kaybetti de. Ay bayram iade yapacaklar, bayram sonuna kalacak iade.
Troll videosunu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Bana da bayram sonuna kalacak ondan sonra.
Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Siz de beni sevin. En çok hangi trolü beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ve benim beğendiğim trolü beğenenler olursa o yoruma kalp atacağım. Ve bay bay.